Hayatımızın hangi aşamasında bu terapiye ihtiyaç duyabiliriz?
Ve onun sorunları varsa, çözemiyorsa ve ciddi şeylerse, onun gelişimini engelliyorsa muhakkak aile dizimini öneririm. A- aynı kol aynı yerden üç kere kırılmaması lazım. İkincisi, önemli bir karar alacaksınız ya da önemli bir ilişkilerle ilgili tekrar eden herhangi bir şey gördüğünüzde size zarar veren ya da çözemediğiniz muhakkak aile dizimine hemen gelin ve bir danışın. Eğer kendinizi anlamak istiyorsanız, davranışlarınızı çözümlemek istiyorsanız, başka insanların davranışlarını anlamak istiyorsanız.
Hayatımızın hangi aşamasında bu terapiye ihtiyaç duyabiliriz?
Çok güzel bir soru. Ee,
Yani ben, ben şu anda benim, e, heyecanlandırıyor aile dizimi.
evet.
E, ben ihtiyaç duyuyor muyum buna, biliyor muyum? Bunu nasıl, e, nasıl bileceğim ben? Ben aile dizimine gitmeli miyim?
<chuckles>
Bu terapiyi almalı mıyım?
Evet. Şimdi <chuckles> anladım.
Yani nasıl ihtiyaç nasıl duyacağız?
Çok iyi, çok peki.
Nasıl anlayacağım?
Bunu birkaç seviyeden ya, e, yanıtlayabilirim tabii.
Samimiyetle soruyorum.
Şimdi şöyle, siz bundan sadece terapi amaçlı, yani bir şeyleri daha iyi hale getirmek için, e, ya da bir şeyi çözmek için, bir çözüm aramak için geliyorsanız, öncelikle probleminizin artık çözülemez hale gelmesini beklemeniz gerekiyor. Çünkü daha önce uyanmıyor insan. Pek çok yolu deniyor. Yani işte doktora gidiyor, ne bileyim psikoloğa gidiyor. E, hatta işte ne bileyim benim vardı öyle öğrencilerim yani. E, on beş yirmi yıldır tarikata giden öğrencilerim de vardı. Geldiler ve büyük aşamalar kaydettiler ve dönüşümler yaşadılar. Orada yaşayamadıkları şeyleri bile yaşayabildiler. Yani siz pek çok şeyi tükettikten sonra geliyor bana terapi amaçlı gelen kişiler. Ee, eğer amacınız bir şeyi iyileştirmek ya da bir şifa bulmaksa ya da bir probleminizi anlayıp çözmekse, e, o probleminizde bayağı bir yol kat etmiş olmanız gerekiyor. Pek çok yolu tükettikten sonra geliyor insanlar. Ama tabii mesela şimdi bu yayını falan izleyip insanlar merak edip gelebilir. Ama şunu söyleyebilirim en genel anlamıyla. Artık hayatınızda yahu ben bunu mesela atıyorum üç tane ilişki yaşadım. Üçünde de terk edildim ya da üçünde de yani bu adamlar bana niye böyle davrandı ya da bu kadınlar niye beni sevemiyor ya da ben bir şey mi yapıyorum? Niye yani? Tamam ben elimden geleni yapıyorum ama bir öyle, ikinci öyle, üçüncü, dördüncü de öyle. Ulan artık yani bunda bir şey olmalı. Bende mi bir şey var falan diye ya da neyi görmem gerekiyor diye artık tüketmeniz gerekiyor. Öyle ilk problemde pek gelinmiyor aile dizimine. Pek çok yol tüketildikten, hatta birkaç aile dizimci tükettikten sonra falan geliyorlar bize. Eyvallah. Ee, yani şöyle, e, hakikaten probleminizin çözümünü bulamayacağınıza ikna olduğunuzda geliyorsunuz. Ama ben ne öneririm insanlara? Yani aile dizimi almalı mıyım diye.
Bir, eğer küçük bir çocuğunuz varsa, küçük derken yani yetişkin olmayan bir çocuğunuz varsa, on, on, on beş on altıya kadar gider bu yaş. Ve onun sorunları varsa, e, çözemiyorsa ve ciddi şeylerse, onun gelişimini engelliyorsa muhakkak aile dizimini öneririm. Yani üç yaşından, sıfır iki yaşından ya da yeni doğmuş ama sorunları olan bir bebek de olabilir fiziksel olarak ya da büyüyen ama eğitimle ilgili sorun yaşayan olabilir. Çocuğunuzun problemi kesinlikle sizin çözmeniz gereken bir şeydir. Yani onun sorunu değildir. Çocuk her zaman anne babanın problemini yansıtan kişidir. Çocuk saf bir varlık olarak doğrudan o etkiyi alır ve bize yansıtır. Yani anne babanın çözmesi gereken şey çocukta. O yüzden mesela anne babalar çocuklarının problemlerinden çok utanırlar ya da çözemedikleri şeyden utanç hisseder. Çünkü kendileriyle alakalıdır. Bilmezler, farkında değillerdir. Ee, ego gibi gözükür. Bu aslında değil yani. Bu bir işaret sadece. Yani insan çocuğundaki herhangi bir problem için aile dizimi en kısa sürede gelmesini tavsiye ederim. Yani bunun için düşünmeyin. Çünkü orada sizden ya da sizinle de sınırlı olmayan, daha önceden de gelen bir etki olabilir. Ya da başka çocukların yaşadığı bir problem olabilir. Dolayısıyla çocuklarında herhangi bir problem olan kişi doğrudan gelmeli. İkincisi, önemli bir karar alacaksınız ya da önemli bir ya ilişkilerle ilgili tekrar eden herhangi bir şey gördüğünüzde size zarar veren ya da çözemediğiniz muhakkak aile dizimine hemen gelin ve bir danışın. Ee, ya da ne bileyim bir miras problemi var, aile içi bir sorun var. Zaten doğrudan aileyle ilgili, yani sistemle ilgili demektir. İş hayatıyla ilgili problemlerin hepsinde aile dizimi kesinlikle çok iyi çözümler önerecektir. Çünkü iş hayatının kendisi sistemik bir ortamdır. Yani ben yani kendi başıma iş yapıyorsam, kendi adıma çalışıyorsam tamam. Ama orada bile var bu bunun etkisi. Çünkü bir müşteriyle çalışıyorum. Birisine hizmet ediyorum. O müşteri benim düşmanım mı, dostum mu, annem mi, babam mı bilmek zorundayım. Ya da ben mesela sizinle ortak bir iş yapacağım. E, ortak olduğum anda sistem oluşuyor. Ya da bir şirkete girdim, zaten yirmi kişi var, sistemin içine giriyorum. Dolayısıyla iş hayatıyla ilgili, ilişkilerle ilgili her konuda, çocuklarla ilgili her konuda sistemik olmak zorunda zaten. Ee, onun ötesinde ya sistemik olmayan ne diye sorsak daha iyi olacak galiba. <laughs> Doğru mu? Hani sistemik olmayan ne? Ben mesela şu tişörtümü giysem, gömlek mi giysem falan. Yani çok önemli olmayan şeyler aslında sistemik şeyler. Ya da düştüm ve kolumu kırdım. Tamam, bu sistemik olmayabilir. Ama bakın burada bile ben mesela şu sol kolumu üç kere kırdım. Hiç başka bir yerim kırılmadı. Sadece sol kolum kırıldı. Yani mesela sol kolumu üç kere kırıyorsam bunun bile sistemik bir sebebi vardır. A- aynı kol aynı yerden üç kere kırılmaması lazım. Yani neden kırılıyor? İşte sol kol, dişi taraf, şudur budur bir sürü şey çıkar buradan yani. Eminim çıkar. Bakmadım bakın kendi koluma ama yani orada bile kaza gibi görünen şeylerde bile eğer tekrar varsa, hatta bu tekrar sizin ne deseniz yine de olabilir. Ama yani nezle oldunuz olmaz. Şu olmaz ama mesela örnek veriyorum. Metabolizmik bir şey. Hayatınızın sonuna kadar yaşayacaksınız. Şeker hastalığı, tansiyon hastalığı, kalp hastalığı, E, bunlar sistemik yani bedenin sistemiyle alakalı. Sendrom halindeki bütün hastalıklar. Kanser, ölümcülse falan bunların hepsi sistemik. Yani eğer önemli bir hastalığınız varsa, ruhsal sorununuz varsa kesinlikle sistemiktir. Başka hiçbir sebebi olamaz. Ee, hastalıkların çok büyük bir kısmı, özellikle önemli olanların hepsi sistemiktir. Yani dolayısıyla e, siz bir aile dizimciye bir dayın, danışın en iyisi <laughs> derim. Yani çözemediğiniz hangi problem varsa muhakkak aile dizimiyle alakalıdır. Onu söyleyebilirim.
Evet.
Dolayısıyla burada bir çözüm aranabilir.
Bence de.
Ee, şimdi bu, bu terapi açısından biraz daha şey yapayım.
Aranabilir.
Eğer kendinizi anlamak istiyorsanız, davranışlarınızı çözümlemek istiyorsanız, başka insanların davranışlarını anlamak istiyorsanız, hayatınızı gerçekten böyle öncesi, şu anı ve sonrası diye geniş bir perspektiften görmek ve anlamak istiyorsanız kesinlikle aile dizimine katılın. Ama terapiye katılabilirsiniz tabii ki bir günlük ya da bir seferlik ama tavsiyem eğitimine katılmanız. Çünkü eğitim sürecinde insanın bütün dinamiklerini, yani hangi, nereden geliyor, neden doğuyor, ne yapıyor, kader ne demek, niye ben üstleniyorum, niye kadın olarak şöyle söylüyorum, niye erkek olarak bunu yaşıyorum, niye bir birey olarak ben kardeşlerim değil de ben bunları yaşıyorum ya da bir insan neden, e, hangi etkilerle şöyle ya da böyle davranır, şöyle ya da böyle hisseder. İnsanın kendini bilmesi için muazzam bir süreç yani onu söyleyebilirim. Çünkü biz burada hep söylüyorum, insan olmanın dinamiklerini ve ilkelerini e, anlatıyoruz ve yaşatarak da gösteriyoruz.
Kesinlikle.
Bu arada çözüyoruz da yani. Yani bu kadar kapsamlı bir eğitim ve çözüm süreci ben bilmiyorum yani. Ben pek çok yöntemi denedim, yaşadım. Hepsi bir kısmını çok iyi çözüyor ama hepsini birden aile diziminden daha iyi çözebilen, anlayabilen, kavrayabilen ve anlatıp çözümü de yaşatabilen bir sistem ben henüz bilmiyorum yani. Vardır belki ama ben bilmiyorum.